Diyabetli çocuklar için okulda nelere dikkat edilmelidir?
Evet, çok güzel bir soru. Teşekkür ederim gene bunu sorduğunuz için. Diyabetli olup da okul çağındaki çocukların sayısı çok fazla tabii ki. Dolayısıyla okulda hatta şimdi hedeflenen hem dernek hem bakanlık ortak çalışmalar sonucu her okulda diyabetle ilişkili eğitim almış ve diyabetli çocuklarla ilgilenmek üzere görevlendirilen bir öğretmenin de olması. Hani okullarda hemşireler var zannedersem her okulda var ama diyabet hani özel bir grup olduğu için diyabet eğitimi verilerek bilgilendirilmiş, bir takım yetenekler kazandırılmış öğretmenlerin olması. Diyabetli çocuklarda kan şekeri yüksekliği kadar kan şekeri düşüklüğüne de meydan vermememiz lazım. Çünkü kan şekeri düşüklüğünde eğer dengeli beslenmezse çocuk, alması öğününü, gereken öğünü ve içeriği almazsa, bazı öğlen öğünleri genellikle artık okullarda yapılıyor biliyoruz. Bazen sabah kahvaltıları. Dolayısıyla o öğün içeriği uygun bir şekilde olmazsa, çocuk insülini yaparsa, eksik kalori alırsa kan şekeri düşebilir bu sefer. Yani insülin, beslenme ikisi bir arada çok o dengeyi sağlamak gerekiyor. Yapamadığımızda kan şekeri düşüklüğü de yüksekliği kadar bir risk olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla o anlamda bir öğretmen görevlendirilmesi önemli. Bazen çünkü anneler çocuklarına okullarda eşlik etmek durumunda kalabiliyor bu nedenle. Bir de çocuklarda bazen çocuklar çok kırılgan tabii. Diğer arkadaşlarının onun bir sağlık sorunu olduğunu ama diyabet bulaşıcı bir hastalık değil. Onun için ayrıcalıklı davranmayı gerektirmiyor da aslında. Yani bir engel değil diyabet. Başkasına da bir zararı yok. Sadece vücudumuzda eksik olan bir hormon var. Onu yerine koyacağız. Bütün sağlıklı çocuklara önerdiğimiz gibi dengeli beslenecek. Dengeli beslenmesi için uygun ortamı oluşturmamız gerekiyor. İnsülin enjeksiyonu için uygun ortamı oluşturmamız gerekiyor. Çocuk okulda bazen özellikle ergenlerde arkadaşlarına insülin enjeksiyonunu göstermek istemeyebiliyor, sınıfın ortasında yapmak istemeyebiliyor doğal olarak. Dolayısıyla bu enjeksiyonları yapabileceği uygun fiziksel ortamın sağlanması gerekiyor. Bu da çok önemli. Buradan öğretmenlerimize de mesaj vermeye çalışalım ya da okul idarecilerimize bu çocuklara hani uygun ortam, kendilerini rahat hissedecekleri enjeksiyon açısından bunun için destek önemli.